Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. KuCoin yaz sürpriziyle yine karşımıza geldi. Twitter adreslerinden duyurdular arkadaşlar. Çekiliş kura olmadan iki yüz elli T L'lik çekilebilir ödül verecekler. Sevgili arkadaşlar, şartları da çok basit olacak. Hemen şartlarına geçecek olursak etkinlik zamanı on beş Haziran saat yedide başladı. yirmi üç Haziran saat yedide bitecek sevgili arkadaşlar. Toplam ödül arkadaşlar ilk bin kişiye iki yüz elli T L verilecek. Fakat burada ilk bin kişi denince arkadaşlar gözünüz korkmasın. Genellikle buradaki bin kişi beş bin kişi dolmuyor. O yüzden kişi başı iki yüz elli T L verecekler ve toplamda dağıtılacak ödül ise arkadaşlar iki yüz elli bin T L'lik bir ödül olacak. Arkadaşlar buraya bir üyelik açmanız gerekecek. Videonun açıklama kısmına kendi üyelik linkimi bırakıyorum. Üye olmak isteyen arkadaşlarım oradan üyeliğini gerçekleştirebilirler. Kampanyanın şartlarına gelmeden önce ödül iki olarak da KuCoin Türkiye Twitter hesabında sabitlenmiş Twitter'ı tweet eden ve KuCoin Türkiye sayfasını takip eden şanslı kullanıcılara on tane K C S, on tane tişört ve on şapka ödüllerinden birini kazanma şansı elde edecekler. Hemen arkadaşlar kampanya detaylarına bakacak olursak. Kampanyaya hem eski hem de yeni kullanıcılarımız katılabilirler. Fakat ödüle hak kazanabilmek için ilgili hesap ilk kez bu kampanya süresince yatırım yapacaklar. Yani sizler arkadaşlar yeni üye olduysanız şu anda yatırım yapacaksanız sizin bir sıkıntınız yok. Fakat daha önce üyelik açmış ama hiç yatırım yapmamışlar da katılabiliyor. Fakat daha önce üyelik açmış, para yatırmışlar bu kampanyaya katılamıyor. Bilginiz olsun. Kampanyaya katılım adımlarını tamamlayan ilk bin kullanıcı dediğimiz gibi iki yüz elli Türk lirası kazanacaklar. Kullanıcılarımız katılım formunu doldurmak için şimdi katıl düğmesine tıklayacaklar diyor. Arkadaşlar ben bu sayfanın linkini videonun açıklama kısmına bırakmış olacağım. Sizler arkadaşlar o linke tıklayacaksınız. Burada şimdi katıl butonuna gelip tıklayacaksınız. Arkadaşlar daha sonra katıl butonuna tıkladıktan sonra da U I D numaranızı burada forma yazacaksınız arkadaşlar. Bu U I D numaranızı da profilinizden alabilirsiniz. Rakamlar şeklinde olacak bu. Ve arkadaşlar kampanya boyunca hesabınıza buraya en az on dolar yatıracaksınız. on beş Haziran yirmi üç Haziran arasında bu on dolarınızı hesabınızdan çekmeyeceksiniz. on U S D T atacaksınız arkadaşlar buraya, bilginiz olsun. KuCoin promosyon ürünleri K C S token için KuCoin Türkiye Twitter sayfasında yer alan sabitlenmiş kampanya tweetini retweet eden ve KuCoin Türkiye Twitter sayfasını takip eden şanslı kullanıcılar ödül kazanma şansı elde edecektir. Etkinlik yalnızca Türk kullanıcılarına ve dokuz gün devam ediyor. Arkadaşlar KuCoin'e dışarıdan yapılan transferler kabul edilecek. KuCoin hesabından KuCoin hesabına lütfen transfer gerçekleştirmeyin. Ve katılım etkinlik süresince yatırdığı on U S D T çekmeyecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer katılımcı U S D T harici bir kripto para yatırırsa geçerli olmayacak. Bilginiz olsun.
Acele etmenizde fayda var. iki yüz elli T L'lik çekilebilir ödül olacak. Tekrarlıyorum. Videonun açıklama kısmına üyelik linki bıraktım. Üyeliğinizi gerçekleştiriyorsunuz. K Y C adımlarınızı yapıyorsunuz. on U S D T gönderiyorsunuz arkadaşlar. Hatta on iki on üç U S D T gönderin. Bir kere alım ve satım işlemi gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Ve U S D T gönderdiğiniz için o U S D T arkadaşlar on beş Haziran yirmi üç Haziran boyunca çekmiyorsunuz. Ve iki yüz elli T L almaya hak kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.